Hava kirliliği, dünyamızın en büyük sorunlarından biri. Her yıl milyonlarca insan, soluduğu kirli havadan olumsuz etkileniyor. Peki, bu kirliliğin sebepleri neler? Karbondioksit emisyonları, fosil yakıtların kullanımı ve sanayi atıkları. Tüm bunlar, atmosferimizi kirleten unsurlar arasında. Ancak, bu durumu değiştirmek bizim elimizde. Temiz enerji teknolojileri, dünyamızın geleceği için büyük bir umut taşıyor. Güneş enerjisi, rüzgar enerjisi ve diğer yenilenebilir enerji kaynakları, karbon ayak izimizi azaltmanın en etkili yollarından biri. Bu teknolojiler, hem çevreyi korumamıza yardımcı oluyor, hem de daha sürdürülebilir bir gelecek inşa ediyor. Birçok ülke ve şirket, temiz enerjiye geçiş yaparak karbondioksit emisyonlarını azaltmayı hedefliyor. Ancak, bu sadece büyük kurumların değil, bireylerin de yapabileceği bir şey. Kendi karbon ayak izimizi azaltarak, temiz enerji teknolojilerinin kullanımını artırabiliriz. Elektrikli araç kullanmak, enerji tasarruflu ev aletlerine geçmek, hatta çatımıza güneş panelleri kurmak gibi adımlar atarak bu değişime katkıda bulunabiliriz. Unutmayalım ki, temiz bir çevre için atacağımız her adım, gelecek nesillere daha yaşanabilir bir dünya bırakmamız için büyük önem taşıyor. Temiz enerji teknolojilerinin kullanımını artırmak, hem bizim hem de gezegenimizin sağlığı için bir zorunluluk. Bu teknolojilere yatırım yaparak, daha sürdürülebilir bir yaşam tarzı benimseyebiliriz. Gelecek bizim elimizde. Bugün yapacağımız seçimler, yarının dünyasını şekillendirecek. Temiz enerjiye geçişi hızlandırmak için hep birlikte adım atalım ve bu değişime öncülük edelim.